Rafa Silva. Premium'a gelen çok nadide bir parça. E, son görünüş...
Böyle hani Aykut, bir kızı yemeğe çıkartırsın da hani oradaki zarifliğine hayran olursun ya.
Heh.
Aynı o zariflikle duruyor yani silah.
Aynen. Vallahi aynı o zariflikle duruyor. Bak bak tertemiz. Yılan tarzında. Bunu yapan adam kör olmuş.
<laughs> Öyle miymiş?
<laughs> Kesin bak anahtarlık gelecek. Şu çantalık var ya, anahtarlık diyorum.
Evet evet evet. Zaten yüzde doksan olan.
Sen bana bir tanesinin üzerinde dur de orada durup açacağım. Hadi.
Lazer lan.
Lazerin üzerinde duruyorum. Aç dediğini an açacağım. Gözlerimi kapadım.
Evet.
Evet değil. Aç değil.
Dur bekle, ben de gözlerimi kapatayım. Aynı anda hazırda dur.
Hadi bakalım.
beş.
Gözlerimi kapatayım mı? beş ne?
Evet.
İstersen ondan say. Bir saat sürsün video.
iki.
Hadi kapatıyorum. Dur bakalım. Hadi kapattım ha.
bir. Bas.
Anasını avradını be. <laughs> Ben nasıl biliyorum?
E, Çin meselesi girince araya aklıma geldi. Çünkü benim bir arkadaşım vardı. Adı Nuri.
Evet.
E, ona zamanda ben lisedeyken böyle bir espri yapmıştım. Nuri sen ölürsen Çin'e gömelim, nur içinde yatarsın diye.
Ah.
<laughs> Çok çok iyi bir espriydi.
Ah.
Bak seneler sonra bir aklıma geldi yani.
Oğlum bak üç haftadır hastayım. Daha hasta olmak istemiyorum. Yapma şöyle.
Nuri'cim eğer video izliyorsan beni tanıyorsundur. Sana da buradan selamlar.
Nuri buradan sana selam olsun. Nur içinde yat.
<laughs>